Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, İşârâtü'l-İ'câz, Tenbih. İşârâtü'l-İ'câz tefsiri, eski Harb-i Umumînin birinci senesinde cephe-i harpte me'hazsiz ve kitap mevcut olmadığı halde telif edilmiştir. Harp zamanının zaruretinden başka dört sebebe binaen gayet muhtasar ve icazlı bir tarzda yazılmış Fatiha ve nısf-ı evvel daha mücmel, daha muhtasar kalmıştır. Evvelâ o zaman izaha müsaade etmiyordu. Eski Said, icazlı ve kısa tabiratla ifade-i meram ediyordu. Saniyen, gayet zeki olan kendi talebelerinin derece-i fehimlerini düşünüyordu, başkalarının anlamalarını düşünmüyordu. Salisen, eski Said, en dakik ve en ince olan nazm-ı Kur'an'daki icazlı olan icazı beyan ettiği için kısa ve ince düşmüştür. Fakat şimdi ise yeni Said nazarıyla müteala ettim. Elhak, eski Said'in bütün hatiatıyla beraber şu tefsirdeki tetkikatı, aliyesi onun bir şaheseridir. Yazıldığı vakit daima şehit olmaya hazırlandığı için halis bir niyette ve belagatın kanunlarına ve ulûm-u Arabiye'nin düsturlarına tatbik ederek yazdığı için hiçbirini cerh edemedim. Belki Cenab-ı Hak bu eseri ona kefareti zünub yapacak ve bu tefsiri de tam anlayacak adamları yetiştirecek inşallah. Eğer birinci Harbi Umumi gibi maniler olmasaydı tefsirin şu birinci cildi icaz vucuhundan olan icaz-ı nazmi'yi beyan ettiği gibi diğer cüzler ve mektuplarda müteferrik hakaiki tefsiriyeyi içine alsaydı, Kur'an-ı Mucizil beyana güzel bir tefsiri cami olurdu. Belki inşallah şu cüz-ü tefsir ve altmış altı adet belki yüz otuz adet sözler ve mektubat risaleleriyle beraber mehaz olursa ileride bahtiyar bir heyet öyle bir tefsiri Kur'ani yazsın inşallah. Said Nursi. Haşiye. Bu harika tefsirde münafıklar hakkında olan on iki ayet ile muannit kafirler için olan iki ayetin izahat ve tafsilatının içinde bazı çok münasebatı belagati çoklar anlamayacak ve istifade etmeyecek ehemmiyetsiz nüktelerinin zikredilmesinin sırrı ve diğer ayetlerdeki tahkike ve izaha muhalif olarak mahiyeti kurfiyenin tafsilatına ve ehli nifakın temessük ettikleri şüphelerine pek az temas edilmesinin hikmeti ve yalnız elfaz-ı Kur'aniyenin ince ince işaret ve delaletlerinin ehemmiyetle beyan edilmesinin sebebi üç nüktedir. Birinci nükte. Bidayeti zuhur İslamiyet'te muannit ve kitapsız kafirlerin ve nifaka giren eski dinlerin münafıkları gibi aynen bu zamanı ahirde bir naziresi çıkacağını dersi Kur'ani'den gelen bir sünuhat ile eski Said hissetmiş. Münafıklar hakkındaki ayetleri izah ile en ince nükteleri beyan etmiş. Fakat mütalacıların zihnini bulandırmamak için mahiyeti mesleklerini ve istinat noktalarını mücmel bırakmış, izah etmemiş. Zaten Risale-i Nur'un mesleği odur ki, zihinlerde bir iz bırakmamak için sair ulemaya muhalif olarak muarızların şüphelerini zikretmeden öyle bir cevap verir ki daha vehim ve vesveseye yer kalmaz. Eski Said bu tefsirde Risale-i Nur gibi zihinleri bulandırmamak için yalnız belagat noktasında lafzın delaletine ve işaretine ehemmiyet vermiş. İkinci nükte. Madem Kur'an-ı Hakîm'in her harfinin okunmasıyla öyle bir kıymeti olur ki bir harf on, yüz, bin ve binler sevabı ve baki meyve-i uhreviyi verecek mahiyettedir. Elbette eski Said'in bu tefsirinde bir saç gibi, bir zerre gibi Kur'an'ın kelimatına temas eden nükteleri izah etmesi israf değil, ehemmiyetsiz değil. Belki göz kapaklarının kirpikleri ve belki göz bebeğinin zerreleri bile kıymetli olduğunu hissetmiş ki, o dehşetli harp içinde bu incecik saç gibi münasebetleri yazmaktan ve düşünmekten avcı hattında düşman gülleleri onu şaşırtmamış, ondan vazgeçirmemiş. Üçüncü nükte. Türkçe'ye tercümesi Arapçadaki cezalet, belagat ve harika kıymetini muhafaza edememiş, bazen de muhtasar gitmiş. İnşallah Arabi tefsir bu tercümenin ahirinde bir mani olmazsa neşredilecek. Tercümedeki noksanlarını izale edecek. Fakat Arabi tefsirde tevafukun envaından çok harikalar vardır. Beşer ihtiyarı karışmamıştır. Onun için o matbuun aynı tarzında imkanı varsa mümkün olduğu kadar çalışmak lazımdır ki alameti makbuliyet olan o harikalar kaybolmasın. Said Nursi.
kırk sene evvel Harb-i Umumî'de, cephede, avcı hattında, bazen at üstünde telif edilen bu İşârâtü'l-İ'câz tefsirinin bir kısmını üstadımızdan ders aldık. İlmi, belagati ve kavaidi Arabiye'yi bilmediğimiz halde aldığımız ders ile bundaki bir sırrı azimi fethmettik ki bu İşârâtü'l-İ'câz tefsiri hakikaten harikadır. Bu tefsir, Kur'an'ın vucuhu icazından yalnız nazmındaki icazı harika bir tarzda göstermesi münasebetiyle dört noktayı beyan ediyoruz. Birincisi, madem Kur'an kelamullah'tır, umum asırlar üzerinde ve arkasında oturan muhtelif tabaka, tabaka olarak dizilmiş bütün nev'i beşere hitap ediyor, ders veriyor. Hem bu kainat Halik-i Zülcelal'in kelamı olarak rububiyetinin en yüksek mertebesinden çıkıp bu binler muhtelif tabaka muhataplarla konuşuyor. Umumunun bütün suallerine ve ihtiyaçlarına cevap veriyor. Elbette manaları kulli ve umumidir. Beşer kelamı gibi mahsus bir zamana, muayyen bir taifeye ve cüz'i bir manaya inhisar etmiyor. Bütün cin ve insin binler muhtelif tabakada olan efkar ve ukul ve kulub ve ervahının her birisine layık gıdaları veriyor, dağıtıyor. İkincisi, kelam-ı ezeliden gelen ve bütün asırları ve bütün tavaifi nev'i beşeri muhatap ittihaz eden Kur'an-ı Hakîm'in gayet külli manalarının cevherlerinin sadefi hükmünde olan lafz-ı Kur'ani elbette küllidir. Yalnız kıraatinde her bir harfinin on, yüz, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede otuz bine kadar sevabı uhrevi ve meyve-i cennet veren hurufu Kur'aniyenin her birinde mevcudiyeti kat'î olan icazın bir kısmı bu tefsirde gördük. Üçüncüsü, bir şeyin hüsün ve cemali o şeyin mecmuunda görünür. Cüzlere ayrıldığı vakit mecmuunda görünen hüsün ve cemal parçalarında görünmez. O şeyin umumunda tezahür eden nakış ve güzellik her bir kısmında aranmaz. Göründüğü vakit görünmemesi onun sebebi kusuru tevehhüm edilmez.
Böyle olmasına rağmen Kur'an-ı Hakîm'in sure ve ayetlerinde görünen mucize-i nazm, heyat ve keyfiyat itibariyle tahlil edildiği vakit başka bir tarzda yine kendini ehli tetkike gösteriyor. İşte bu İşârâtü'l-İ'câz Arabi tefsiri, İcaz-ı Kur'an'ın yedi menbaından bir menbaı olan nazmındaki cezaleti en ince esrarına kadar beyan ve ishar ediyor. Kur'an-ı Hakîm'in on, yüz, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede otuz bine kadar semere-i uhrevi veren hurufatının her birine ait İşârâtü'l-İcaz'ın azami ihtimamla onlardaki icazı göstermeye çalışması elbette israf değil, aynı hakikattir. Dördüncüsü, Kur'an-ı Hakîm'in kelam-ı ezeliden gelmesi ve bütün asırlardaki bütün tabakat-ı beşere hitap etmesi hasebiyle manasında bir camiyet ve külliyeti harika vardır. İnsandaki akıl ve lisan gibi bir anda yalnız bir meseleyi düşünmek ve yalnız bir lafzı söylemek gibi cüz'i değil, göz misüllü mühit bir nazara sahip olmak gibi kelam-ı ezeli dahi bütün zamanı ve bütün taife-i insaniyeyi nazara alan bir külliyet de bir kelam-ı ilahidir. Elbette onun manası beşer kelamı gibi cüz'i bir manaya ve hususi bir maksada münhasır değildir. Bu sebepten bütün tefsirlerde görünen ve sarahat, işaret, remiz, ima, telvih, telmih gibi tabakalarla müfessirinin beyan ettikleri manalar, kavaidi Arabiyeye ve usulü nahve ve usulü dine muhalif olmamak şartıyla o manalar o kelamdan bizzat murattır, maksuddur.